Bu video içerisinde Binance TR üzerinden Türk lirası ile nasıl kripto para satın alınıp satılır ya da Türk lirası ile nasıl işlem yapılabilir, A'dan Z'ye Binance TR nasıl kullanılabilir temel bir şekilde bunu göstereceğim. Videonun açıklama kısmında referans bağlantımız mevcut. Bu referans bağlantısıyla üye olduğunuzda komisyon indirimi kazanacaksınız. Yani kripto paralarda yatırma çekme işlemi yaparken ya da işlem açarken daha az komisyon ödeyeceksiniz. Linke tıkladıktan sonra burada referans kimliğinde belirli başlı harfler ve sayılar yazacaktır. Burada geldiğimizde e-posta adresimizi, telefon numaramızı, bir şifre belirlememiz gerekiyor. Referans kimliği dediğim gibi açıklama kısmında var. O linke tıkladığınızda zaten sizi direkt bu sayfaya atacaktır ve referans kimliği de girilmiş olacaktır. Aşağıda kişisel bilgilerimizi dolduruyoruz ve burada aydınlatma metnine onay veriyoruz. Daha sonra kayıt ol dediğimizde hesabımız oluşturulmuş olacak. Bizden muhtemelen e-mail ya da telefon doğrulaması isteyecektir. Doğrulamamızı yaptıktan sonra artık hesabımıza giriş yapabileceğiz. Gelin şimdi detaylarıyla Binance TR nasıl kullanılır ona bakalım. Evet, şimdi giriş yaptıktan sonra önümüze böyle bir ekran geliyor. Burada ilk başta yapmamız gereken şey kimlik doğrulaması yapmamız gerekiyor. Kripto para borsalarında işlem yapabilmemiz için belirli başlı kimlik doğrulamalarını tamamlamamız gerekiyor. Bunun için sağ tarafta profil kısmına geliyoruz ve burada kimlik doğrulama ve limitler var, tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi benim kimlik doğrulamalarım tamam. Siz eğer kimlik doğrulama yapmadıysanız, hesabınız yeni ise bunu yapmanız gerekiyor. Çünkü burada çekim yapabilmeniz için kimlik doğrulamanız olması gerekiyor. Burada seviye 2'ye geldiğinizde doğrulama yap dediğinizde sizi muhtemelen telefona yöneltecek ya da mobil uygulamadan giriş yaptıysanız kimliğinizin önünü arkalı fotoğrafının çekilmesini isteyecek ve bir tane de selfie fotoğrafınızın yüklenmesini isteyecek. Bu adımları gerçekleştirdikten sonra bir gün içerisinde, ki genelde birkaç saat içerisinde kimlik doğrulamanız aktif olmuş olacak. Kripto para çekmeniz için seviye 2 doğrulama gerekiyor. Yani eğer başka bir borsaya kripto para çekecekseniz ya da burada Türk lirası yatırma çekme işlemlerinde bir artış yapmak istiyorsanız bu adımları gerçekleştirmeniz gerekiyor. Kimlik doğrulamanızı yaptıktan sonra hadi gelin şimdi nasıl Türk lirası yatırabiliriz ona bir bakalım. Burada gördüğünüz gibi cüzdan seçeneği var. Cüzdan seçeneğine geliyoruz. Burada bakiyeler, yatırma, çekme, yatırma ve çekme geçmişi, dağıtım geçmişi gibi seçenekler var. Biz geldiğimizde buraya yatırma diyoruz. Türk lirası ile aracı bir kurum olmadan ya da aracı bir swap olmadan direkt işlem yapabildiğimiz için burada anlaşmalı bankaları görüyoruz. Ve bu bankalarda bizim dikkatimizi çeken şey %0 komisyon olması. Evet, yanlış duymadınız. Çekme ve yatırma işlemlerinde %0 komisyon var. Yani burada Binance ücret kesmiyor. Burada yan tarafa geldiğimizde kripto var. Başka bir borsadan buraya kripto coin aktaracaksak buradan da bunun ağını seçip ya da coin'i seçip bu şekilde başka bir borsadan buraya da kripto coin çekebiliyorsunuz. Biz gelelim Türk lirası yatırma işlemlerine. Burada eğer sizin bankanız bu seçeneklerin arasındaysa bunu seçiyorsunuz. Ama eğer burada bulunmayan bankaysa sizinki, burada diğer bankalar seçeneği mevcut. Buna tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra size bir hesap veriyor. Bu EFT hesabı.
Hesap adını kopyalıyorsunuz, IBAN'ı kopyalıyorsunuz ve telefondan, mobil uygulamadan, mobil bankacılıktan bu adrese ne kadar para gönderecekseniz o kadar para yolluyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gereken önemli bir husus var. Bu hususta Binance hesabınızla banka hesabınızın ismi tamamen aynı olması gerekiyor. Mesela benim ismim Tansel Saçıkara. Binance benim üstüme, Binance Türkiye'de de ismim Tansel Saçıkara. Mobil bankacılıkta kullandığım bankada da ismim Tansel Saçıkara. Yani burada isminiz birebir aynı olması gerekiyor. Hesap adı kısmına burada gördüğünüz ismi yazıyorsunuz. IBAN'a aşağıdakini yazıyorsunuz. Göndereceğiniz tutara girip yolluyorsunuz ve bu işlem gerçekleşmiş oluyor. Burada değinmek istediğim diğer bir konu da burada gördüğünüz 6. madde. İlk Türk lirası yatırma işlemlerinden sonra Binance transfer ve kripto para çekme işlemleriniz 48 saatliğine devre dışı bırakılacaktır. Ve bu 48 saat içerisinde yalnızca ilk yatırma işlemi yaptığınız IBAN'a Türk lirası çekebilirsiniz. Yani burada ilk 48 saat içerisinde çekim yapamıyorsunuz. Bundan da bahsedelim ki bu her borsada böyledir, güvenlik amaçlı, bilginiz olsun. Şimdi hesabımızda artık Türk lirası var. Burada gördüğünüz gibi cüzdan kısmına geldiğimizde bakiyeler dediğimizde burada bizim Türk liramız artık gözükebilen bir durumda. Burada eğer bu işlere çok yabancıysanız kolay alsat butonu mevcut. Yani kolay bir şekilde tek tuşla kripto para alabiliyorsunuz Türk lirası ile. Bakalım bunu bir inceleyelim. Buraya geldiğimizde böyle bir menü karşılıyor bizi. Yukarıda kripto coin seçebiliyoruz. Ne seçelim? LTC seçelim, Litecoin. Burada seçtiğimiz coin'in fiyatı gözüküyor Türk lirası cinsinden. Al ve sat var. Bizim mesela cüzdanımızda ne kadar para olsun? Aşağıda gördüğünüz gibi bakiye gözüküyor. Bende 9 lira varmış. Hadi diyelim 9 liralık alacağız. Maksimum dedim. Bu arada minimum işlem 10 lira, maksimum işlem de 60 bin liraymış. Biz diyelim burada 200 alacağız. Burada 200 yazıyoruz. Buradaki aşağıdaki tiki işaretliyoruz. Buradan direkt piyasadan alacağını söylüyor. Bunu ilerleyen dakikalarda anlatacağım. LTC al dediğimizde otomatikmen direkt almış olacak. Ama piyasa fiyatından alacak. Yani market fiyatından biraz daha pahalıya satabilecekken biraz daha ucuza, daha hızlı tek tuşta almış olacaksınız. Satarken de aynı işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Burada hızlı bir şekilde alabileceğiniz coinler mevcut. Yukarı geldiğinizde yazdığınızda coin çıkacaktır. Mesela Bitcoin BTC yazdığınızda burada gördüğünüz gibi gözüküyor ve sağda da fiyatı mevcut. Piyasa üzerinden nasıl alabilirim derseniz soldan piyasalara tıklıyoruz. Buradan try seçeneğini seçiyoruz. Burada gördüğümüz gibi Türk lirası paritesi çıkıyor. Biz mesela Bitcoin'den örnek vermeye devam edelim. Arama kısmına BTC yazıyorum. Burada gördüğünüz gibi Bitcoin Try var. Tıklıyorum. Tıkladıktan sonra beni böyle bir ekrana atıyor. Sol tarafta coin'in tahtası mevcut. Burada satışları, burada da alımları görebiliyorsunuz. Yani yukarı tarafta satış emirleri, aşağı tarafta da alım emirleri mevcut. Ortada bizim bir grafiğimiz var. Aşağıda da bizim işlem yapacağımız alım satım ekranımız var. Geldiğimizde burada birkaç tane seçenek göreceksiniz. Limit ve piyasa. Piyasa direkt satın alır. Yani mesela siz geldiğinizde toplam 200 liralık al dediğinizde o an fiyat neyse tabiri caizse en hızlı satan kişiden, yani direkt en hızlı satan kişiden alır, yoluna devam eder. Burada 200 lira yazdığınızda 200 lirayı en hızlı satan kişiden alır. Direkt cüzdanınıza eklenir.
Limit tarafına geldiğinizde siz belirlersiniz. Mesela 851 bin liraymış. 840 bin olduğunda bir bitcoin al dediğinizde, mesela BTC al dediğinizde aşağı size bir emir oluşturur. Ve fiyat oraya geldiğinde bir bitcoin satın alır. Satım işleminde de aynısı geçerli. Mesela fiyat 840'tan aldınız. 900 bin olduğunda bir bitcoin sat dediğinizde, burada şöyle bir yapalım. Bir bitcoin sat dediğinizde yine işlem oluşturursunuz. Sağ taraftan işlemi iptal edebilirsiniz. İşlem oraya geldiğinde oluşur ve sadece o fiyattan satın alır. Ama piyasadan alım satım yaparken direkt o an fiyat neyse piyasada en hızlı satan, en hızlı alan kim varsa ona satar. Buradaki stop limit de bize zarara katlanabileceğimiz seviyeyi gösterir. Mesela siz diyelim 851 bin liradan bitcoin aldınız. Stop'u da 850 bin yazarsanız otomatikmen satacaktır. O zarara da katlanmış bulunacaksınız. Yani emir girmeniz yerine bunu kendiliğinden gerçekleştirecektir. Coin'i aldıktan sonra sağ taraftan cüzdandan bakiyeler kısmında coinlerinizi takip edebilirsiniz. Sağ tarafta da emirler mevcut. Emirler seçeneğinde açık emir, dönüştürme geçmişi, emir geçmişi, alım satım geçmişi, otomatik yatırım geçmişi, otomatik yatırım planı gibi seçenekler mevcut. Buradan da takip edebilirsiniz. Onun sağında da bildirimler yer alıyor. En son güncelleştirmeleri ve hesabınızla ilgili gerçekleşen şeyleri bu bildirim ekranından takip edebilirsiniz. Burada gördüğünüz bir de dönüştür seçeneği var. Yani convert işlemleri. Burada herhangi bir coin'i sıfır komisyon, hızlı işlem ve binlerce işlem çifti içerisinde dönüştürebilirsiniz. Yani daha kolay dönüşüm yapmanızı sağlar. Örnek verelim. Mesela siz geldiniz bir tane coin aldınız. Bu coin ne oldu diyelim, comp oldu. Elinizde comp coin var. Ve siz bu coin'den artık vazgeçtiniz ve artık bu coin'e yatırım yapmak istemiyorsunuz. Başka bir coin'e yatırım yapacaksınız. Mesela bu da Ape olsun. Buradaki coin'lerinizi Ape yapmak istiyorsunuz. Burada maksimum dediğinizde elinizdeki comp'ları otomatikmen Ape yapacaktır. Bu da coin'ler arası daha hızlı dönüşüm yapmanızı sağlar. Diğer bir seçeneğimiz otomatik yatırım. Otomatik yatırım nedir derseniz buraya bir varlık belirlersiniz. Mesela buradan Bitcoin'i seçelim. Halihazırda zaten Bitcoin seçili. Ya da Ethereum'u seçelim. Günlük, haftalık, saatlik burada belirli başlı seçenekler mevcut. Mesela günlük 100 liralık Ethereum alalım diyelim. Burada sağ tarafta da bir yatırım menüsü mevcut. Planı ön izle dedikten sonra bize bir plan çıkaracak. Ve burada günlük 100 lira otomatikmen alım yapacak. Bu da daha çok uzun vadeli düşünüyorsanız her gün alsın, her ay alsın, fiyata bakmadan işte ne kadarsa bugün bu kadar alsın ya da her saat bu kadar alsın ya da her ay bu kadar alsın diyorsanız bu kadar liralık işlem gerçekleştirecektir. Yani otomatikmen cüzdanınızda coin'i kendisi alacaktır. Birikim yapmış olacaksınız. Diğer bir seçeneğimiz blog. Burada blog yazılarını takip edebilirsiniz. Güncel haberlerden, sıkça sorulan sorulardan, makalelerden, gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Burada tüm haberler ve tüm gelişmeler mevcut. Buradan da piyasayı takip edebilirsiniz ya da Binance TR özelinde gerçekleşen etkinliklerden haberdar olabilirsiniz. Bir sağımızda destek merkezi mevcut. Eğer herhangi bir sorun yaşarsanız Binance destek ekibine ulaşıp sorununuzu halledebilirsiniz.
Burada makaleler arasında arayabilirsiniz ya da aşağıda kullanıcı rehberleri, duyurular ya da buradaki makalelerden yola çıkabilirsiniz. Aşağıda destek bölümünde de canlı destek gördüğünüz gibi mevcut. Buradan da canlı destekle iletişime geçip sorununuzu çözemediyseniz birebir bir şekilde sorununuza muhatap bulabilirsiniz. Özetle Türk lirası ile aracı bir kurum olmadan direkt işlem yapmak istiyorsanız Binance TR'yi tercih edebilirsiniz. Bu videoda A'dan Z'ye size Binance TR'nin kullanımını, kripto para yatırım çekme işlemlerini ve borsanın verdiği ayrıcalıkları anlatmış bulunmaktayım. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve aşağı yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.